Kırşehir'de Ülkücü Hareketin emektarı, abisi emekli öğretmen Kemal Çeliker son yolculuğuna uğurlandı. Emekli öğretmen Kemal Çeliker Ahi Evran Camii'nde öğle namazı kılınmasının ardından Kümbet Altı Mezarlığı'na defnedildi. Ahi Televizyonu ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı dileriz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem kardeşlerim, bu kardeşlerimize dünyadan ahirete tahakkuk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Bu kardeşlerimize dünyadan ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Bu kardeşlerimize dünyadan ahirete intikal eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Bu kardeşlerimizin ruhları için, Allah rızası için, bütün geçmişlerimizin ruhları için El Fatiha.
Kümbet altı. Kümbet altı.